Selamlar. Bugün Şifa Orucunda altıncı günüm. altıncı günde de yine çok enerjik ve keyifli geçiyor diyebilirim. Mutfaktan bir video çekiyor oldum. Çünkü gün boyu çok koşturmacalı geçti. Yine enerjik bir gündü. Yürüyüş yaptık. Gün batımını izlemek için şey, Moda tarafındaydık. Dolayısıyla anca şimdi video çekmeye vaktim olabildi. Şimdi konuya dönecek olursam, bu arada niye mutfaktayım? Çünkü yemek yapma arzumdan <laughs> dolayı çok fazla yemek yaptım. Sadece yemek değil aslında. Hem herhangi bir alanda yaratıcılık çok yüksek noktada. Ben de özellikle dün ve bugün. Örneğin yemeklerde de çok yaratıcı tarifler, bir şeyleri deneme merakı olduğu gibi yaptığım çizimlerde, sanat terapi çalışmalarında da yine aynı şey var. Kil için niyetlendim. Bugün henüz nasip olmadı. Olursa eğer kil çalışmamı göstereceğim size. Sürekli sanat terapide resim vardır gibi düşünmeyin. Bir diğeri işte herhangi bir proje ve fikir bağlamında çok fazla fikre sahip oldum. Şimdi bugün ise şeydeyim, hani çok mutfak coşkusu içerisindeyim. Tabii ki bunda muhtemelen acıkmış olmamın ve yemeği özlemiş olmanın, o özleme, özlemle ilgili bir mesafeyi daraltmak adına yemek yapıyor da olabilirim. Ama tariflerim vesaire çok daha yaratıcı ilerliyor. Dün de bu arada mutfaktaydım. Şimdi şey yapacağım, mantar yapacağım. Mantarları soydum ve işte üzerine kaşar koyup e, fırına atılır ya, bilirsiniz belki. O tarifi yapacağım. Yoğurtlu, semizotlu ve elmalı şahane bir meze yapacağım. Hatta onu hazırladım çoğunlukla. Aynı zamanda işte de ıspanaklı kremalı bir çorba yapacağım. Bütün bunları yaparken de bir yandan size e, sürecimle ilgili biraz bahsedeceğim. Dün çok daha coşkuluydu. Çok daha böyle muhteşem bir enerji vardı. Bence orada lavmanın çok fazla etkisi var. E, aynı zamanda e, yani muhteşem bir mutluluk, bir anlamı da yok o mutluluğun. Muhteşem bir şükür hali vesaire vardı. E, bugün ona göre, yani düne kıyasla daha iyiydi ama yine çok güzel bir gündü. Düne kıyasla e, o kadar böyle e, çok top seviyede bir şey aslında olmadı. Muhtemelen yarın lavman günü. Yarın onu yine yapınca bir gözlemleyip birlikte bakarız zaten. Burada videoda atacağım, orada da bahsederim. Muhtemelen yarın daha çok belli olacak bu mevzu. Yani gerçekten e, bağırsağın temizlendiği günler mi daha çok e, o mutluluk hali tap yapıyor. Onu bir görmek istiyorum. Duyu anlamında, duyuların açık olması anlamında e, yine dün daha yoğundu. Bugün ona göre daha az yoğundu diyebilirim. Benim içeceğim şey de bu. Birazdan bunu, bu arada bu tamamen dolu olacak. Birazdan buzdolabından bunu fullleyeceğim. Sebze çorbası, yani çorbası değil pardon, sebzenin suyu yani. Bunu tamamen dolu halini düşünün. Tam iki yüz elli milim ediyor. Yani bildiğin bayağı bir su gibi bir şey yani bu. İçerisindekileri de ayırdım çünkü yarın patatesli bir çorbaya hakkım olacak. Yani full açlığımın bittiği gün bugün olacak. Bugün son gün. Şunu belirtmek istiyorum. Özellikle bence çok önemli bunu söylemek.
E, mutlaka ve mutlaka, yani insanlar diyorlar ki hiç acıkmadım, hiç um, işte fark etmedim, oruç olduğumu anlamadım falan gibi cümleler kuruyorlar ya. Ben açıkçası buna katılmıyorum ya. Ya ben beş gündür açım ve gayet de açlığımın farkındayım. Sabretme nedenim dediğim gibi istikrarlı olmakla da tabii ki alakalı. Yani e, şey değil, ben o kadar e, aç değilim falan, su içsem yetiyor bilmem ne dedikleri gibi değilim. Öyle bir şey yok. Açlığımı gayet hissediyorum. Zaman zaman midem <laughs> sırtıma yapışmış gibi hissediyorum. Bunda tek motivasyonum özellikle bağırsaklarımın gerçekten normal florasına geri dönmesi için büyük bir motivasyonum var. Çünkü sonrasında onuncu gün bittikten sonra da işte Kamboçya çayı sipariş verdim. Şöyle pancar kıvas gibi bir şey var burada. Böyle bir şey sipariş verdim. Yani şey açıkçası ben öyle yok aç değilim bilmem ne, öyle şeyler bende olmadı. Öyle şeyler bende olmadı. Yılda iki kere yapmaya özen göstereceğim. Bu okey. Ee, önümüzdeki günler biraz biraz sindirime başladıkça ne oluyor ona bakacağım. Bir de şunu öğrendim ChatGPT'ye yazıp da konuşurken. Bu arada kendisini bayağı bir keşfedip hemhal olmaya başladık ChatGPT ile. Şöyle bir şey fark ettim. Ee, ben mesela bir çay kaşığı balımı tüketiyorum ya günlük olarak. Aslında e, bunun için halihazırda sağlıklı bir flor, bağırsak florası olanlar için daha uygun. Çünkü öbür türlü şöyle bir şey oluyor. E, kişinin yani FODMAP dedikleri bir beslenme şekli var. Buna uygun olarak yaşamak adına e, yani florayı temizlemek ve rahatlatmak istiyorsa, yenilemek istiyorsa e, bu yüzden FODMAP'a uygun besinler tüketmeli. Bal buna uygun değil. Dolayısıyla bal benim bağırsaklarıma uygun olmadığından dolayı, yani ben FODMAP'a daha uygun beslenmem gerektiğinden dolayı açıkçası balı bugün tüketmedim. Sadece böyle azıcık minicik bir dilime değdirdim. O da bir tık böyle hani beynim o şeker hali gitsin diye. Ama bir çay kaşığı tüketmedim. Onu çıkardım. Bendeki şu anki duygular ve hisler biraz da özellikle bu uzun süre aç kalma kısmı ve ruhsal anlamda verilen bazı kararlar, bazı farkındalıklar kapsamında biraz daha böyle ilerliyor diyebilirim. Böyle e, ben hem anlatıp hem yemek yapamıyormuşum. Bu da kolay bir şey değilmiş. Eğer bir tarif anlatmıyorsanız, bir şey yapmıyorsanız bu da çok böyle hani bu formata uygun değilmiş, zormuş aslında. Ee, o yüzden şimdilik size veda edip buradaki işlerime geri döneceğim. Ee, herkese iyi günler, hoşça kalın.